A Para ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Piyasa saatine hoş geldiniz. Ben Aysun Sarıtaç ve haftanın son işlem günündeyiz ve son işlem gününde haftayı piyasalar nasıl tamamlıyor, hangi gündem başlıkları tamamlıyor? Bunlara göz atacağız ve ilerleyen dakikalarda piyasalara ilişkin beklentileri uzman konuğumuzdan alacağız. Şimdi haftanın son işlem gününe piyasalarda nasıl bir başlangıç oldu? Hemen şöyle bir görünüme göz atalım. Dünya borsalarında seyir ne durumda? Dün A B D spot endeksleri günü yükselişle tamamladı. S and P beş yüz endeksi günü rekor seviyede tamamladı. Vadeli rakamlara şöyle bir bakalım. S and P beş yüzde dört bin doksan üç seviyesinde yüzde sıfır nokta onluk bir primle işlemler devam ediyor. Rekor seviyelere yakın, spottaki rekor seviyelere yakın. Dow Jones'ta otuz üç bin dört yüz kırk altı seviyesinde yüzde sıfır nokta on yedilik bir prim, Nasdaq'ta ise on üç bin yedi yüz otuz üç seviyesinde yüzde sıfır nokta onluk bir geri çekilmeyi takip ediyoruz. Hala gündemde neredeyse aynı gündem başlıklarını takip ediyoruz. Enflasyona ilişkin beklentiler, altyapı yatırımlarının sektörlere etkileri, vergilerin sektörlere etkileri, tahvil faizlerindeki hareketlilik ve risk iştahına bu gelişmelerin yansıması, bunlar gündemdeki konu başlığı olmaya devam ediyor. Dün spotta dört bin doksan sekiz seviyesiyle S and P beş yüz endeksi günü e, rekor seviyede tamamladı demiştik ve baktığımızda aslında e, neredeyse e, aracı kurumların A B D'li yatırım bankalarının vermiş olduğu hedef seviyelere yaklaşan bir piyasa hareketi de görüyoruz A B D tarafında. Dün Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarını takip etmiştik. Daha önce yapmış olduğu açıklamalara paralel bir açıklama gelmişti ve ekonomik toparlanma görülünceye kadar genişlemeci politikanın devam edeceği sinyalini veren açıklamalarda bulunmuştu ve bir diğer taraftan da <clears throat> özür dilerim, yapmış olduğu açıklamalarda ekonomi normalleşirken fiyatlardaki geçici artışın görülebileceğini ancak kalıcı enflasyon beklemedikleri açıklamasını yaptı. Yine daha önce buna benzer açıklamalarda bulunmuştu. Enflasyon tarafındaki beklentiler tahvil yatırımcılarının görüşlerini, tercihlerini etkiler durumda. Bu da gelişen ülke piyasalarında yansır durumda. Birazdan bu noktayı da konuşacağız. Hemen küreseldeki diğer ülkelerdeki görünüme bakalım. Avrupa ile devam edelim. Avrupa tarafında da karışık bir görünüm var. Daha doğrusu Paris dışında negatif bir görünüm var. E, dün İtalya hariç günü yükselişle tamamlayan bir Avrupa piyasasını takip etmiştik. Bugün de Londra'da altı bin dokuz yüz yirmi altı seviyesinde yüzde sıfır nokta yirmi üçlük bir geri çekilmeyi takip ediyoruz. Frankfurt'ta on beş bin yüz yetmiş yedi seviyesinde yüzde sıfır nokta on altılık bir geri çekilme var. Paris'te altı bin yüz altmış dokuz seviyesinde yüzde sıfır nokta sıfır altılık sınırlı yukarı yönlü yatay diyebileceğimiz bir görünüm söz konusu. Madrid'de ise sekiz bin altı yüz üç seviyesinde yüzde sıfır nokta kırklık bir geri çekilmeyi takip ediyoruz. Ve geçelim Asya'ya. Asya tarafında da şu anda Çin dışında negatif bir görünüm söz konusu. Çin'de üç bin dört yüz seksen iki seviyesinde yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik yatay yukarı yönlü bir hareket var. Güney Kore'de üç bin yüz otuz bir seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz altılık bir düşüş. Japonya'da yirmi dokuz bin yedi yüz sekiz seviyesinde yüzde sıfır nokta sıfır yedilik yatay aşağı yönlü bir görünüm ve Hong Kong'da yirmi sekiz bin altı yüz altmış dokuz seviyesinde yüzde bir nokta yirmi sekizlik bir geri çekilmeyi takip ediyoruz. Ve geçelim Borsa İstanbul'a, bin dört yüz on üç seviyesinde yüzde sıfır nokta on dörtlük bir yirmi dörtlük bir geri çekilmeyi işaret ediyor. bin dört yüz on üç seviyesinden e, güne başlamıştı. Yine yatay açılışın ardından yatay görünümün devam ettiğini görüyoruz ki açılışta bankacılık endeksinde yüzde sıfır nokta otuz birlik bir azalış, holding endeksinde ise yatay bir görünüm vardı. Endeksler, alt endeksler ve sektör endekslerinin neredeyse tamamında da yatay bir görünüm söz konusuydu. Piyasalarda görünüm bu şekildeydi. Tabii E, A B D piyasalarını etkileyen gelişmelerin gelişen ülke piyasaları üzerinde bir baskı unsuru oluşturduğundan bahsediyoruz. Nasıl bir baskı, rakamlara nasıl yansıyor buna bakacağız. Zira gelişen ülke piyasalarından fon çıkışlarının devam ettiğini görüyoruz ve e, analistlere göre ise Amerika'daki bu gelişmelerin hali hazırdaki durum devam ettiği takdirde gelişen ülke piyasaları üzerindeki baskının da devam edeceği sinyalini veriyor. Nedir bu? A B D tahvil faizlerindeki yükseliş, dolar endeksindeki yükseliş gelişen ülke piyasalarına negatif bir unsur olarak yansıyor ve karşımızda e, gelişen ülke piyasalarının iki bin yirmi yılı başı itibariyle hem tahvil tarafında hem de hisse senedi tarafında fon giriş ve çıkışlarını, yani fon akımlarını gösteren bir grafik var. Ve bu grafiklere baktığımızda e, yılın geride bıraktığımız Mart ayına baktığımızda tahvil tarafında iki milyar dolarlık, hisse senedi tarafında ise üç milyar dolarlık bir çıkışa ulaştığını, fon çıkışının gerçekleştiğini görüyoruz gelişen ülke piyasaları tarafında. E, ve tabii e, Uluslararası Finans Enstitüsü'nün de son açıklamış olduğu rakam, e, raporda aslında bu rakamları detaylı bir şekilde e, takip etmiştik. Şubat ve Mart aylarındaki e, çıkışın oldukça sert ve hızlı olduğunu görüyoruz ki pandemi sürecinde geçtiğimiz yılın Mart ayında e, baktığımızda tabii e, fon çıkışlarının oldukça yüksek ve sert seyirde olduğunu görüyoruz ama e, geride bıraktığımız yılın, geçtiğimiz yılın yaz aylarında fon girişlerinin yavaş bir hızda ama pozitif tarafta evrildiğini de takip ettik ve baktığımızda e, hisse senedi tarafında otuz dört nokta yirmi beş milyar dolar seviyesine ulaşmıştık Kasım ayında e, ve iki nokta altmış dört milyar dolarsa tahvil tarafında gerçekleşmişti ama şimdi tekrar e, son aylarda, son iki ayda Şubat ve Mart aylarında her iki grupta da fon çıkışlarının gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii bu nasıl bir seyirle devam edecek? Tekrar bir yukarı ivme kazanacak mı? Bunun da belirleyicisi Amerika ekonomisindeki gidişat olacak. Zira teşvik paketlerinin e, Piyasaya verilen hem F E D tarafından hem de hükümet tarafından verilen teşviklerin istihdam ve enflasyon tarafına yansıması olacak. Bir diğer taraftan da fon yöneticilerinin e, aktarmış olduğu fonlar oldukça önemli ve e, son iki ay içerisinde Şubat ve Mart aylarında gelişen ülke hisse senetlerinden toplamda altı yüz yetmiş milyon dolarlık bir çıkış söz konusu olduğu söyleniyor e, analistler, ekonomistler tarafından e, ve daha çok az önce de bahsettiğimiz gibi dolar endeksindeki güçlenme ki doksan üç seviyesinin üzerine yükselmişti. Şu an için doksan üçün altında olsa da e, dolar tarafında hem gelişen hem de gelişmiş ülke para birimleri karşısında bir değer kazancı söz konusuydu. Aynı zamanda Fed'in enflasyonu dizginlemek için e, beklenti dahilinde enflasyon dizginleyebilmek için bir faiz artışı E, faiz artışına gideceği ihtimalin piyasalar tarafında, özellikle de tahvil tarafında fiyatlanması yine gelişen ülke piyasalarındaki fon çıkışı, fon çıkışlarına öncülük etti. Ve bir diğer taraftan da tahvil tarafına da bir etkisi var e, ve on yıllık tahvil getirilerine baktığımızda bir özellikle de Brezilya'da önemli bir ayrışma görüyoruz ki para birimine baktığımızda dolar, dolara karşı en çok değer kaybeden, yılbaşından bugüne en çok değer kaybeden para birimi olarak karşımızda yüzde sekizin üzerinde bir değer kaybı var. Onu takiben Rusya ve Meksika tarafında da yine tahvil getirilerinde bir yukarı yönlü eğilim görüyoruz. Bu da risk algısını bizlere gösteriyor ki dolar endeksinin de bu konuda oldukça önemli bir katkısı var. yüzde üçe yaklaşan bir değer kazancı var yılbaşından bugüne. Bir diğer taraftan da analistlere göre Çin ve Brezilya'daki hisse senetlerindeki çıkışın ve bu çıkışın e, A B D hisse senetlerine geri döndüğü noktasında e, analizlerde var ve bu yıl gelişen piyasa hisse senetleri ve tahvillerden e, sermaye çıkışının da e, gelişen ülke para birimlerinin dolara karşı zayıf bir performans göstermesinde etkili olduğu vurgusu yapılıyor. E, önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. Elbette ki gündem başlıkları önemli olacak. Amerika Merkez Bankası'nın e, Nisan ayı toplantısındaki gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Kararları yakından takip edeceğiz ve öte yandan da tahvil piyasasındaki hareket de oldukça önemli olacak. Tahvil piyasasından bahsetmişken hemen şöyle bir on yıllık e, tahvil faizi, A B D on yıllık tahvil faizi grafiğini karşımızda alalım. Ve e, son iki haftalık işlem günde, hatta neredeyse bir aya yaklaşan, son bir aya yaklaşan zaman dili içerisinde yirmi günlük hareketli ortalamayı kıran, aşağı yönlü kıran bir hareketi takip ettik. Ve ekranda da gördüğünüz üzere son bir aylık dilim içerisinde bir altmış seviyesinin altını iki kez test eden bir iki kez test eden bir tahvil faizi hareketini Takip ettik ve bir nokta altmış seviyesinin altında e, özellikle de Mart ayı başlarında önemli fiyat hareketleri vardı ve üst bantta da bir nokta yetmiş beş seviyesinde bir e, iki kez son bir ay içerisinde iki kez denediğini gördük. Hatta bir nokta yetmiş yedi seviyelerine kadar da yükselen bir faiz takip ettik ve baktığımızda yirmi günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırdı ve şu anda elli günlük hareketli ortalamayı takip ediyoruz. Bu bant oldukça önemli olacak. Zira yukarı yönlü e, tahvil faizindeki hareketin yukarı yönlü devam etmesi gelişen ülke piyasalarındaki fon çıkışlarını da destekleyebilecek bir hareket olarak karşımızda. Bir diğer taraftan tahvil faizindeki bu hareketi takip ediyoruz. Zira enflasyona ilişkin beklentilerin fiyatlamalara yansıması oldukça önemli ama bir diğer taraftan da V I X endeksini takip ediyoruz. on sekiz seviyesinin de altına gerileyen bir V I X endeksini gördük. E, hemen şöyle bir grafiği de karşımıza alalım. V I X endeksinde son bir yıllık performansta on yedi seviyesinde yüzde sıfır nokta yirmi dokuzluk bir e, şu an için günlük bazlı bir yukarı yönlü hareketi takip ediyoruz ama hemen şöyle bir üç yıllık hareketi de karşımıza alalım. Son bir yılda son noktaları göremedik. Ve baktığımızda e, yine e, Mart iki bin yirmi yılı Mart ayı seviyelerine kadar gelinen bir noktayı takip ediyoruz. Yani piyasada korku endeksi olarak bilinen bu gösterge endeksine göre şu an için risk iştahını olumsuz etkileyen bir e, gösterge olarak karşımızda değil. E, dolayısıyla gelişmeleri de yakından takip edeceğiz. V I X endeksi tarafında şu an için Şubat iki bin yirmi seviyelerine gelinmiş durumda. E, ve zaten A B D spot piyasalarına baktığımızda bu rekor seviyelerin tazelenmesinde önemli bir göstergesi olarak karşımızda diyelim. Ve bir görüşü getirelim ekranlarınıza değerli izleyenler. A bir Capital Araştırma Müdürü Eren Can Umut, A B D tahvil piyasasına ilişkin beklentileri değerlendirdi. İzliyoruz.
Şimdi F E D ilk söylediği şeyin sonuna kadar arkasında durduğunu gösterdi. Yani en azından konuşmalarından biz bunu algılıyoruz. Nedir bu? Ee, küresel e, ölçekte ekonomik aktivitedeki güçlenmeden kaynaklı bir tahvil getirilerindeki artışın olduğunu bize söyledi. Dolayısıyla burada endişe edilecek bir konunun olmadığını da altını çizmişti. Bu bakımdan dolayı hem e, iki bin yirmi üç yılından önce bir faiz arttırımının olmayacağını hem de en azından yıl içerisinde varlık alım miktarında bir azaltıma gidilmeyeceğine yönelik taahhütlerde bulunmuştu. Şimdi tutanaklarda da yine aynı şeyleri görüyoruz. Ee, ve özellikle de şunun altını net bir şekilde çiziyor. Henüz ekonomik, yani ekonomi güçlenmesine rağmen, ekonomik aktivitede ciddi bir toparlanma olmasına rağmen hala hedeflerden oldukça uzağız. Dolayısıyla mevcut parasal duruşumuzun, para politikası duruşunun devam edilmesi gerektiğini bize net olarak söylüyorlar. Ee, şimdi gerçekten de böyle mi? Evet böyle. Ee, bunu net olarak söyleyebiliriz.
Her ne kadar enflasyon noktasında insanlar, e, piyasalar daha doğrusu tedirgin olsa da, çünkü güçlü bir toparlanma var. Gerek P M I verileri, e, gerek istihdam verilerine baktığımızda güçlü bir toparlanma var, olumlu bir toparlanma var. Dolayısıyla bu da enflasyon beklentilerini yukarı doğru çekiyor. E, ama F E D zaten şunu net olarak bize söylemişti. yüzde ikilik bir enflasyon hedefim var ama simetrik bir e, enflasyon hedefi belirliyorum. Yani yüzde ikinin bir miktarda üzerine çıkıp hatta oralarda bir müddette kalıcılık sağlamasına da ben karışmayacağım. Yani bunu da normal karşılayabilirim demişti F E D. Şimdi bunun da hala arkasında. E, dolayısıyla yani piyasalarda bir de şöyle bir unsur var. Yani enflasyon bir anda kopacak gidecek. Yani ben e, böyle bir yorum da olduğunu düşünmüyorum. Zaten böyle bir yorum olsaydı piyasalarda, yani çok ciddi bir enflasyon e, beklentisi söz konusu olsaydı bence bugün biz on yıllık tahvil getirilerini yüzde ikilerin üzerine yerleşirken görebilirdik. E, dolayısıyla Fed'in sözlü yönlendirmesinin bir noktada başarılı olduğunu ve e, piyasa beklentilerinin de bir miktar kırıldığını düşünüyorum. E, bu unsurları bir araya koyduğumuzda e, tahvil getirilerindeki yükseliş hareketinin e, en azından bir müddet dinlenmeye geçtiğini görüyoruz. Tabii ki burada henüz tahvil getirilerindeki yükseliş hareketinin bittiğinden bahsedemeyiz. Hala yolumuz uzun. Bence yükseliş hareketleri devam edecektir ama son dönemdeki sert bir ivmeyle, sert bir yükseliş ivmesiyle ben devam etmesini beklemiyorum ama bunun için bir şartım var. Ekonomik verilerin en azından beklentiler dahilinde gelmesi. Yani yukarı yönde oldukça sert sürprizlerin oluşması bir anda beklentileri bozabilir. Bunu net olarak söyleyebilirim ama ben kısa vadede bu beklentilerin bozulmasını beklemiyorum. E, tutanaklarda da gördük. E, F E D üyeleri şunu net bir şekilde gösterdiler. E, biz e, ekonomik tahminlere göre değil, yani enflasyon yükselecek, e, çok ciddi bir yükseliş hamlesi olacak. Biz böyle bekliyoruz. O zaman erkenden müdahale edelim tarzında politikaları şu anda dışlamış durumdalar. Şunu net olarak söylediler. E, somut verilere dayalı, yani e, ekonomik toparlanmanın gerçekten güçlü olduğu, hedefimize gerçekten ulaşıldığını ya da ulaşma ihtimalinin çok güçlü olduğunu bize gösteren verileri gördükten sonra biz e, sıkılaştırıcı politik adımları atacağız tarzında yorumlar e, tutanaklarda çok net bir şekilde görüldü. Bu bakımdan dolayı şunu net olarak söyleyebilirim. E, iki data ön plana çıkacaktır. Birisi istihdam piyasaları ki son dönemde gelen istihdam verileri de pozitif ama F E D için yeterli değil, piyasalar için de yeterli olmadığını söyleyebiliriz. İki, enflasyon ki enflasyonda yükseliş e, şu aşamada devam ediyor ama kontrolden çıkabilecek ölçüde değil.
Ve dış piyasadaki görünümden bahsettik değerli izleyenler. İç piyasalara dönelim. Borsa İstanbul haftayı nasıl tamamlamaya hazırlanıyor? Hemen şöyle bir grafikle göz atalım. Son bir haftalık BIST yüz grafiğini de karşımıza Alalım ve hafta içerisinde yatay diyebileceğimiz de bir görünüm sergiledi Borsa İstanbul. Hafta içerisinde en yüksek bin dört yüz kırk iki, en düşükse bin dört yüz on dört seviyesini gördü. Şu sıralarda da bin dört yüz on iki seviyelerini yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir geri çekilme hareketini takip ediyoruz. BIST yüz endeksinde e, yabancı yatırımcı işlemleri açıklandı. İlerleyen dakikalarda bu noktayı da konuğumuzla konuşacağız. E, zira takas oranındaki gerilemede, düşüşte devam ediyor Borsa İstanbul tarafında. Ve bakalım açılışın ardından günün yükselen ve düşen hisseleri hangileri? Hemen şöyle karşımıza alalım. Günün yükselen hisselerini Kerevitaş'ta yüzde dörtlük bir primi takip ediyoruz. Tat Gıda'da yüzde üç nokta kırk sekizlik, Bera Holding'de yüzde iki nokta elli ikilik, Çemtaş'ta yüzde iki nokta otuz iki ve Aksa Enerji'de yüzde ikilik bir prim hareketini takip ediyoruz. Görelim düşen hisseleri. Fenerbahçe'de yüzde ona yaklaşan bir kayıp var. Enerjisa'da yüzde sekiz nokta altmış beş, Turks'ta yüzde yedi nokta yirmi üç, T A V Havalimanları'nda yüzde ikilik bir düşüş ve Goodyear'da yüzde bir nokta seksen birlik bir geri çekilme hareketini takip ediyoruz. Ve Credit Suisse birçok hisse tarafında hedef fiyatlarını revize etti. Bu revize olan fiyatlara bir göz atacağız. Nasıl bir tahminde bulundu? Credit Suisse, Ford Otosan, T S K B, Yapı Kredi Bank, Vakıfbank ve İş Bankası, Halkbank, Garanti Bankası ve Akbank için hedef fiyatlarını revize etti. Hemen şöyle bir fiyatlara bakalım. Ford Otosan'da hedef fiyat yüz doksan yedi lira civarında belirlendi ve e, tavsiyede nötr olarak revize edildi. T S K B'de e, bir lira otuz kuruş seviyelerine revize edildi. Endeks altı getiri tavsiyesi korundu. Yapı Kredi Bank'ta iki lira elli sekiz kuruş seviyesinde tavsiye nötr olarak korundu. Vakıfbank'ta dört yirmi dört seviyesinde tavsiye nötr olarak korunduğunu görüyoruz. İş Bankası'nda beş yetmiş beş seviyesinde yine tavsiyenin nötr olarak korunduğunu görüyoruz. Halkbank'a geldiğimizde E, tavsiyede e, dört lira sekiz kuruşa kadar gerilediğini görüyoruz. Endeks altı getiri tavsiyesinin de korunduğunu söyleyebiliriz. Garanti Bankası'nda on lira kırk dört kuruş seviyesinde endeks üstü getiri olarak tavsiyenin korunduğunu görüyoruz. Akbank'ta yedi lira civarında endeks üstü getiri tavsiyesinin de korunduğunu görüyoruz. Credit Suisse'de tavsiyeler bu şekildeydi. Ve şimdi Mart ayına ilişkin yabancı yatırımcı işlemleri açıklandı. Hemen bu e, işlemlere baktığımızda bir nokta iki milyar dolarlık net satışın gerçekleştiğini görüyoruz. Rakamların detaylarına baktığımızda e, Mart ayında, bu yılın Mart ayında iki nokta yedi milyar dolarlık alış ve yirmi sekiz nokta dokuz milyar dolarlık bir satış işlemi gerçekleşmiş oldu. Net alım satım işlemlerindeki hacmi beş nokta altı milyar dolar seviyesinde bulunuyor ve hemen hisse bazlı baktığımızda yabancıların en çok alım yaptığı beş hisse ekranlarda görüyoruz. Turkcell'de doksan üç milyon dolarlık, Petkim'de kırk altı milyon dolarlık, Ülker'de otuz yedi milyon dolarlık, Türk Hava Yolları'nda otuz yedi milyon dolarlık ve Çelebi'de otuz altı milyon dolarlık bir Alım gerçekleşmiş bulunuyor yabancılar tarafından ve satış yapılan hisselere baktığımızda Garanti Bankası'nda dört yüz otuz beş milyon dolarlık, Akbank'ta yüz kırk üç milyon dolarlık, Ford Otosan'da doksan altı milyon dolar ve Tüpraş'ta yetmiş üç milyon dolarlık, son olarak da Sabancı Holding'de altmış altı milyon dolarlık bir net satış hareketi gerçekleştirilmiş oldu yabancı yatırımcılar tarafından. Ve gündemdeki gelişmeleri aktardık değerli izleyenler. İç piyasa gelişim, gelişmeleri de aktardık. Şimdi değerlendirmeler alarak devam edeceğiz. Info Yatırım Araştırma Müdürü İsmail Güner telefon attığımızda. İsmail Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Aysun Hanım. İyi yayınlar.
Evet, çok teşekkürler. Evet, piyasalardaki görünümü aktarmaya çalıştık. İç piyasalar tarafından başlayalım. Özellikle de Borsa İstanbul tarafında. Sizinle daha önce yapmış olduğumuz görüşmede yabancı takas oranına değinmiştik ki o zaman yüzde kırk beş seviyelerinde bulunuyordu ama baktığımızda yüzde kırk üç seviyesinin altına gelinen bir yabancı takas oranı var. Mart ayı işlemlerine baktığımızda yabancıların net satıcılı, net satıcı tarafında olduğunu görüyoruz. Bu noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. E, yabancı işlemler açısından e, baktığımızda e, evet, yabancı yatırımcının e, giderek e, satış yapmaya başladığını e, ve bu satışların da devam ettiğini söylemek mümkün. E, ama burada tabii e, bir şey dikkatimizi çekiyor. E, satışlarda ağırlıklı olarak daha çok e, bankacılık sektöründeki e, hisselerde e, satışların e, ağırlık kazandığını görüyoruz. En son e, Mart ayında e, Garanti Bankası'nda ve Akbank e, başı çekiyor e, satışlarda. E, bir de e, şu açıdan bakalım. E, yaklaşık olarak şimdi bu, biz bir ayı e, verdik e, ama bir buçuk iki aylık süreçte yabancı hareketlerine baktığımızda e, Garanti Bankası'nın e, neredeyse e, sermayesinden yüzde onundan fazlası e, yabancı yatırımcı tarafından e, satış e, yapılmış. E, dört yüz elli milyon e, lot civarında. E, dört milyar sermayesi e, olan bir şirketin e, dört yüz elli milyon civarında bir e, yabancının bir buçuk ay gibi bir süre içerisinde satış yaptığını görüyoruz. Akbank'ta da aynı şekilde neredeyse iki yüz yirmi milyon lot civarında bir e, Akbank'ta da e, yabancı yatırımcının e, satış yaptığı görülüyor. E, tabii burada e, piyasalara baktığımızda, piyasalarla kıyasladığımızda aslında e, ters korele bir e, tablonun e, olduğunu görüyoruz bankacılık sektörü üzerinde. E, bunun da malum e, bu sektörün en çok etkilediği e, sektörlerden, bu krizin en çok etkilediği sektörlerden bir tanesi e, mali sektör ve e, bankacılık sektörü. E, burada yurt dışında olduğu gibi bizde de e, çarpanların e, şu an için e, çok e, dip seviyelere e, geldiğini görüyoruz ve fiyatlamalara da baktığımızda e, dolar bazında e, neredeyse e, iki bin sekiz e, mortgage krizindeki seviyelere çok yaklaşıldığını e, söylemek mümkün dolar bazında. E, şimdi burada yabancı yatırımcının e, en son sizinle konuştuğumuz, siz de bahsettiğiniz kırk beşlerdeydi yabancı e, takas oranı. Şu an kırk ikilere geldi. Yani bu e, aynı ivmeyle devam edecek anlamına gelmiyor aslında. E, burada bir yerde bu satışların e, kesilme ihtimali e, olabilir. Tabii bankacılık sektörü üzerinde e, bu satışlar kesilmesi demek e, muhtemelen e, tekrar piyasada yeni bir e, can suyu, tekrar yukarı yönlü bir hareketin ivmelenmesi anlamına da gelecektir. Çünkü bizim e, piyasalarımız uzun zamandır e, e, yurt dışı e, piyasalardan e, ters yönlü bir e, hareket yaşıyor. E, yurt dışı özellikle e, Avrupa'da mesela e, Z DAX e, endeksine baktığımızda tarihi rekor seviyeler. E, Amerika'daki endekslere bakıyoruz. Dow Jones olsun, S and P olsun. E, neredeyse sürekli geçtiğimiz günlerde tarihi zirve seviyesini yenilediği şeklinde e, açıklamalarda e, bulunuyoruz. Fakat e, Borsa İstanbul tarafında ise e, ne yazık ki e, aşağı yönlü e, bir tablonun halen devam ettiğini görüyoruz. Ama burada çok da e, böyle e, piyasaları e, bozabilecek boyutta e, bir e, aşağı yönlü bir satış baskısı değil bu. Yani biraz da e, çünkü mali sektör ile e, sanayi sektörü arasında ciddi bir e, uyumsuzluk var. E, sanayi sektörü e, aslında e, işlerin e, çok iyi gittiği e, çok e, önemli sektörler var. Demir çelik gibi, e, bilişim gibi, e, gıda sektörü, e, yani piyasayı aslında e, taşıyan en önemli sektör, e, sanayi sektöründeki hisseler. E, ve ancak işte bankacılık sektöründeki hisseler de e, bu kadar e, piyasayı bozabiliyor diye düşünüyoruz. E, bizim e, hata payımız maksimum e, şöyle yüzde sekiz, yüzde on civarı e, bu olumsuzluğun devam edebileceği yönde e, düşünüyoruz. E, yukarı yönde ise e, açıkçası e, ucu açık bir e, durum var. E, çünkü dolar bazında çok dip seviyelerdeyiz. E, çünkü gidebileceğimiz e, seviyeler aslında sınırlı. Ama e, Zirve açısından e, daha trendin dibinde olduğumuzu düşünürsek e, ucu açık. Yani e, bu yıl e, zaten e, Türkiye'nin e, makro e, beklentileri zaten tavan yapmış durumda. E, ciddi büyüme beklentisi var. E, şimdi büyüme beklentisinin olduğu bir ortamda e, e, bir takım e, hafif sıkıntılar da yaşıyoruz. Yani e, bunları e, aşması durumunda, Türkiye'nin bunlara da bir çözüm üretmesi durumunda. Örneğin e, kurla ilgili sıkıntılar var. E, enflasyon, enflasyonda e, yukarı yönlü gidişatın durdurulması ile ilgili bir takım hükümetin e, bir takım adımları var. E, bu sabah beklenti anketi geldi. E, burada da e, örneğin e, Nisan ayında da e, enflasyonun e, yüksek çıkacağını e, görüyoruz. Zaten bunu her fırsatta söylüyoruz. Yani e, yılbaşından beri e, enflasyonda yükseliş ivmesi devam edecek.
Evet.
Trend devam edecek. Fakat e, Mayıs ayından sonra zaten beklenti anketinden de anlaşılıyor. E, bir ve birin altına doğru enflasyonun geldiğini göreceğiz. Ve sene sonuna doğru e, bu tablo değişmez ise, ki büyük bir ihtimalle değişmeyecek, aşağı yönlü bir eğilim devam edecek sene sonuna kadar, e, faizlerde de e, muhtemelen e, belki e, son çeyreğe doğru bir faiz indirimi gündeme gelebilir. Ama şu an için e, benim gördüğüm piyasaları daha fazla e, bozabilecek e, çok büyük bir e, gündem yok. Şu an için yurt dışı piyasalarda her şey e, beklendiği gibi gidiyor.
Evet.
E, muhtemelen bizde de e, bu kalınan yerden devam edilir diye düşünüyorum ben.
Peki İsmail Bey, son olarak da şunu sormak istiyorum. Nisan sonu itibariyle şirketlerin ilk çeyrek bilançolarını takip etmeye başlayacağız. Nasıl bir beklentiniz var? Hangi, hangi sektörler ve hisseler ön plana çıkar? Biraz önce bahsettiğiniz aslında bankacılık sektörünü de ön plana çıkardınız. Daha önce yaptığımız konuşmalarda da bankacılık hisselerinin hala iskontolu olduğundan bahsediyordunuz. Hala bu görüşünüzü koruyor musunuz? Nasıl bir değerlendirmeniz olur bu noktada?
Evet, e, aslında şöyle, e, bankacılık sektörü hisselerinde e, burada e, en çok satış yapılan e, hisseler aslında Garanti Bankası ile Akbank. E, onun haricinde diğer hisselerde de yabancı satışı var ama e, burada çok da e, büyük montanlı değil. E, belki Garanti Bankası ile ilgili e, çok e, yani farklı bir e, şey de olabilir. Yani bir takım e, sermaye artırımı ile ilgili bir takım gelişmeler de olabilir. Yani bu çok fazla satışın arkasında farklı bir takım e, hesaplamalar da olabilir diye ben düşünüyorum. E, özellikle e, ana ortağı tarafından yapılma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. E, Onun haricinde e, geçen yıl e, iki bin yirmi yılında bankacılık sektörü nispeten e, bu kriz ortamında e, iyiydi, bilançoları iyiydi. Ama tabii e, sanayi sektörünün e, daha fazla ön plana çıkma ihtimali e, yüksek. Çünkü e, burada e, ciddi bir talep var. Türkiye e, normal şartlarda e, üretim için çok uygun bir ülke. E, örneğin e, otomotiv sektöründe e, çok ciddi beklentilerimiz var. E, bununla birlikte e, bilişim sektörü aynı şekilde. E, demir çelik sektöründe e, burada da biz bu yıl çok ciddi ataklar bekliyoruz. Yani önceki yayınlarda da bilmiyorum size söyledim mi? E, Ereğli olsun, e, Kardemir olsun e, neredeyse tam kapasiteyle çalışılıyor. E, taleplere yetişilmiyor. E, böyle bir e, tablo içerisinde e, bilen bu sektörün de mesela e, zaten hisselerin hareketlerinden de az çok anlaşılıyor. E, biraz daha ön plana çıkma ihtimali yüksek gibi. E, beyaz eşya sektörü aynı şekilde e, geçen yıl çok ciddi bir atak yapmıştı. E, bu yıl da e, aynı benzer bir e, tablonun ortaya çıkma ihtimali yüksek. Otomotiv sektörü dedik.
Evet.
Otomotiv sektörünün yan, yan sektörleri de aynı şekilde e, ciddi bir e, bilanço beklentisi içerisinde. O yüzden e, biz e, ilk çeyrekte yine sanayi sektörü hisselerinin piyasa üzerinde e, olumlu etkilerini görmeye devam edebiliriz.
Info Yatırım Araştırma Müdürü İsmail Güner, çok teşekkür ederiz efendim değerli yorum ve katkılarınız için.
İyi yayınlar.
Efendim piyasalara ilişkin yorumları aldık. Piyasa saatinin sonundayız. Yayınımız kısa bir aranın ardından emtia notlarıyla devam edecek. Şimdilik hoşçakalın.